İncir, insanlık tarihinin en eski meyve ağaçlarındandır. İncirin anavatanı Türkiye olup, dünyada en çok incir ülkemizde yetişir. Özellikle Aydın ili, hem üretim miktarı hem de kalitesiyle dünya incir üretiminin merkezi konumundadır. İncir meyvesi yumuşak dokusu, doğal tatlılığı ve hoş aromasıyla hem lezzetli hem de son derece besleyicidir. Lif bakımından oldukça zengin olan incir, sindirim sistemini düzenlemeye yardımcı olur. Aynı zamanda kalsiyum, potasyum, magnezyum, demir ve B vitaminleri gibi birçok önemli mineral ve vitamin içerir. Doğal şekeri sayesinde enerji verici özelliği vardır ve tatlı ihtiyacını sağlıklı yoldan karşılamaya yardımcı olur. Taze olarak tüketilmesinin yanı sıra incir, kurutularak uzun süre saklanabilir. Kuru incir, doğal enerji kaynağı olarak sporcular, çocuklar ve sağlıklı atıştırmalık arayanlar için ideal bir alternatiftir. Ayrıca reçel, tatlı, kek ve çeşitli yemek tariflerinde de sıkça kullanılır. İncir ağacının lateks adı verilen sütü, geleneksel halk tıbbında siğil ve cilt problemlerine karşı haricen uygulanırken, yaprakları bazı bölgelerde çay olarak demlenip kolesterol düşürücü ya da kan şekeri dengeleyici olarak kullanılmaktadır. İncir, besleyici olmasına karşın fazla tüketildiğinde sindirim sorunlarına, kan şekerinin ani yükselmesine ve bazı sağlık risklerine yol açabileceğinden dikkatli tüketilmelidir. BioGO ile sağlıklı yarınlara.